Peki yılbaşı bileti aldınız mı?
Almadım.
Hayır, almayı düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü gerçekten hayır, dini boyutu değil.
Dini boyutundan mı düşünüyorsunuz?
Duyduğum kadarıyla orada da bir sahtekarlık var. Kendi adamlarına çıkarıyorlar gibi. Dürüst değil yani.
Peki dürüst olduğunu düşünseydiniz, dini boyutundan düşünmez miydiniz?
Alırdık. Hayır, dini boyutu, bunun dini boyutuyla bir alakası olduğunu sanmıyorum.
Haram şans oyunları.
Ben ona inanmıyorum ama siz inanabilirsiniz yani. Herkes.
Dine mi inanmıyorsunuz?
Hayır, o haram şans oyununa inanmıyorum.
Ayet var.
O senin düşüncen.
Kur'an'da yazıyor.
Ben sana saygı duyuyorum, sen de bana duyuyorsun.
Hayır, siz öyle bir şey yok dediğiniz için ben cevap veriyorum.
Hayır, o olabilir, ona siz inanıyorsunuz.
Öyle bir şey var çünkü.
Ben inanmıyorsam bu özgürlüklere inanıyorsanız siz ya ben Müslüman olurum olmam, bunu yargılamak sizin işiniz değil.
Siz İslam'a inanmıyorsunuz, anladım. Anladım, siz inanmıyorsunuz, tamam. Yok tabii ki. Müslüman değilsiniz yani, bu mu? Yargılamadım ki, sadece soru sordum.
Şimdi siz okuduğunuz, duyduğunuz bir şeyi herkese genellerseniz o zaman sizin bütün dünyayla savaşa girmeniz lazım.
Gerekirse Müslümanın girmesi gerekir dilleriyle, konuşmasıyla.
O sizin inancınız. O zaman yarın hemen gidip Hristiyan olanlarla savaşa girmeniz lazım. Yok etmeniz lazım.
Dille mi? Dille girilir.
Herkese, bizim inancımız, herkese saygı duyuyoruz.
Eyvallah.
Ne olursa olsun.
Eyvallah.
Neye inanırsa inansın, biz herkese saygı duyuyoruz.
Tabii ki.
Ama sizin inancınızda siz farklı alıp farklı düşündüğünüz için siz diğer
Yalnız sizin dedikleriniz bizim inancımızda, İslam inancında var.
insanların da sizin gibi olmasını istiyorsunuz.
Evet.
Bundan dolayı ki hiçbir İslam ülkesinde huzur yok.
Hak dine çekmek istiyoruz.
Çünkü evet,
Bu sebepten dolayı mı? Yoksa İslam'a inanmayan, iman etmeyen insanların Orta Doğu coğrafyasındaki petrol çıkarları sebebiyle mi Müslüman ülkeleri bu halde?
hiçbir alakası yok.
Neden Amerika'nın burada işi var?
Türkiye'nin Irak, Suriye'de ne işi var? Libya'da ne işi var?
Komşusu oradan bomba geldiği için kendi askerini, kendi ırkını koruyor.
Karabağ'da ne işi var? Olur mu? Libya'da ne işi var Türkiye'nin?
Tamam, kendi çıkarlarını koruyor aynı şekilde. Müslüman kardeşinin çıkarlarını koruyor.
Ama o da o zaman o da <laughs> o da o zaman kendi çıkarını koruyor.
Bugün tamam, Amerika'nın ne işi var? Petrol değil mi?
Türkiye'nin Yunanistan'da ne işi var? Ya da Türkiye'nin Libya'da ne işi var?
Yunanistan'da işi yok ki şu an. Libya'da dediğim gibi Müslüman kardeşinin çıkarını koruyor.
O zaman Amerika'nın da orada çıkarı var.
Petrol çıkarı var.
Ama
Bizim gönül çıkarımız varsa onların petrol, doğru mu?
hocam biz eğer insan olup herkese saygı duyduğumuz zaman o zaman barış içinde yaşarız. Ama herkes hiç işte bu direkt ön yargı.
Nasıl bir saygı duymamızı bekliyorsunuz Müslüman öldüren Amerika'ya, aynı İslamofobi yapan Macron'a, Fransa'ya?
Ben Amerika'da yaşıyorum ve Amerika'da bütün Müslümanların, benim yaşadığım şehirde belki 50 tane mescidi var.
Hı hı.
Herkes özgür.
Burada yaşatmıyorlar zaten.
Hayır, burada bana göster bir Hristiyan, Yahudi farklı. Burada Alevilerin bile kendi ülkeleri olmasına rağmen Aleviler hala kendi cemevlerini kendi ceplerinden ödüyorlar.
Hayır, devlet karşılıyor. Alevilerin elektrik su faturalarını bile devlet karşılıyor.
Efendim yalana gerek yok. Yok öyle bir şey. Alevilerin ödediği vergiden cami hocası, Alevinin ödediği vergiyle cami hocasının maaşı ödeniyor.
Şu anda öyle değil mi? Şu anda devlet karşılıyor. Evet, o
Ama Alevi kendi cemevini kendi cebinden yaptırıyor.
devlet karşılıyor diyorum. İsterseniz birazcık araştırın.
Böyle hiç yalana gerek yok.
İsterseniz yeni oldu. Yeni oldu. Akparti döneminde oldu. Buyurun.
Sizin bu zihniyetinizden dolayı ki bu dünyada bu sorun var.
Buyurun.
Bu ülkede böyle sorunlar var.
Demek ki biz hep düşünüyorduk.
Ben Amerika'da yaşıyorum. Bak sen Amerika'da bile yaşamıyorsun.
Acaba
Amerika ile ilgili yorumda bulunuyorsun. Amerika'da milyonlarca Müslüman var.
yaptıklarını görüyoruz Suriye'de, Irak'ta. Yaptıklarını görüyoruz. Suriye'dekiler ne?
Ya Suriye'dekilerine sen ona bakarsan o zaman Güneydoğu Anadolu'da yapılan şeylere bak.
Ne var?
Nasıl ne var? Bir sürü yakılıp yıkılan köyler var.
Güneydoğu Anadolu'da ne var?
Öldürülen çoluk çocuklar var.
PKK terör örgütünün yaktığı, bombaladığı.
İşte onu sen diyorsun, ben bilmiyorum. Onlar da farklı diyor. Yani biz kimseyi yargılamamamız lazım.
Hep merak ederdik.
İnsanların dini, dili, düşüncesi.
Hep merak ederdik. İçimizdeki dışarıdakiler kim?
İşte bak görüyor musun?
Aslında çok teşekkür ediyoruz.
Bak hemen hainlikle suçlayacaksın.
Hayır, hainlikle suçlamıyorum ama bu topraklarda Müslüman kanı döken Amerika'nın savunuculuğunu tabii ki siz önce doğmuş olabilirsiniz.
Hemen içimizdeki dışarıdakiler. Senden önce ben bu topraklardayım. Biz insanların dini, dili, inancı hiç önemli değil.
Burada herhangi bir sıkıntı yok da. Tamam, önemli değilse bu topraklarda yine insan ölüyor.
Bizim için önemli olan insanın insan olması.
Madem öyle, Müslümandan önce insan ölüyor, öyle bakın.
Ama siz insanlara Müslüman, Hristiyan diye bakarsanız o zaman zaten sorunu yaratıyorsunuz.
Hayır, insan diye bakalım. Suriye'de insan ölmüyor mu?
Ölüyor tabii. Ben de onu diyorum.
Kim öldürüyor?
Söyle bana kim öldürüyor?
Amerika nerede? Suriye'de değil mi?
Suriye'de yok, Amerika'da.
Rusya aynı şekilde değil mi?
<laughs> Amerika şu anda Suriye'de değil.
32 kilometre ötesine kadar çekilmek için güvenli bölge oluşturmadan önce hatta Amerika Başkan Yardımcısı Erdoğan'la görüşmeye gelmedi mi?
Ki
Kendi askerlerimizi buradan çekiyoruz diye devriye atmıyor muydu?
hocam kendi kendine şeyler yaratıp söylemeyle durumlar değişmiyor.
Yani ülke yalan söylüyor. Bizim ülkemiz yalan söylüyor.
Amerika'nın Suriye'ye girmesine izin veren Türkiye.
Hı hı.
Suriye'deki IŞİD'çilerin geçişine izin veren Türkiye, onları destekleyen Türkiye. Halkı birbirine kırdıran kim? Hepsi kardeş. Kim buna sebep oldu? Amerika mı oldu?
Türkiye'nin çıkarı ne bu durumda?
Amerika geldi sizi zorla gidin birbirinizi kırın mı dedi.
Irak'ta savaş Irak'tan başlatmadı mı?
Zihniyet siz yapıyorsunuz. İşte Amerika zorla gelip insanları hadi alın birbirinizi vurun öldürün mü diyor. Demiyor.
Tabii önce liderlerini indirdiler.
Hocam bak bütün mesele zihniyette.
Kendi halkına indirttiler.
Bütün mesele insanların karşı.
Cahiliz, cahil. Cehalet.
Kim cahil?
Bizler, Müslümanlar, kendimizi yetiştiremiyoruz.
Aynen. Yani kim Amerika gelip sizi zorla birbirinizi vurun kırın demiyor.
Sizin yöneticileriniz buna neden oluyor.
Teşekkür ediyorum. Sizin yöneticileriniz de bizim yakın topraklarımızla işi yok.
Hocam, hocam kim izin verdi peki?
Madem öyle, ama madem öyle, Amerika madem öyle işte verenlere de yazıklar olsun. Kim verdiyse eğer.
Evet, aynen.
Tamam mı?
Ha, onu sorgulayın.
Ama şu anda 32 kilometre Suriye'nin kuzeyinde bizim Suriye'de ne işimiz var sözüne buyurun.
Amerika'da milyonlarca Müslüman var. Bak burada olmadığı kadar orada daha da özgürler. Mutlular. Ama siz burada, siz başka ötekilerine saygı duymuyorsunuz.
Burada zulmediyorlar.
Siz zulüm yapıyorsunuz. Sizin zihniyetiniz.
Bu topraklarda Hristiyanlara veya başka bir topraklarda Hristiyanlara, Yahudilere Kadıköy'e hiç gitmediğini zannediyorsam.
Tabii ki göster bana kaç tane Hristiyan var bu topraklarda. Hangi Hristiyan açıkça?
Bir tane var kilise
Abi Kadıköy.
Nasıl bir tane var?
ya.
Kadıköy'de yaklaşık 4 tane kilisenin 2 tane caminin olduğunu biliyor musunuz?
<laughs> Evet, çok doğru.
Ankara'da var mı?
Kadıköy İslam'dan önce zaten Hristiyanların olan bir toprağı.
Rum köyüydü.
Oradan kalan, evet aynen.
Ama şu anda madem devlet, madem bu zulmü yapıyor, o kiliseleri kapatmasını bilmiyor muydu?
Hocam sen açıkça hiçbir şey yapamazsın. O git de yürüme kapatabiliyorsan.
Yapıyorduk biraz önce.
Yapamaz ama toplumsal baskı var.
Cemevlerine bile izin verilmiyordu.
Var tabii. Verilmiyor.
Cemevlerine bile izin verilmiyordu diyorsunuz ama Kadıköy daha önce Rum yeriydi diyorsunuz.
Verilmiyordu tabii. Verilmiyordu. Ya sen kendi kendine, sen şimdi burada röportaj mı yapıyorsun? Sen bir tarafın piyonu musun? Sen kendi kendine yorumlar yapıyorsun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin piyonuyum o zaman ben.
Kendince olmadığın şeylerle yorumlar yapıyorsun, yargılıyorsun. Sen Alevilerin ne durumda olduğunu nereden biliyorsun? Alevilerin cemevlerinin devlet tarafından yapıldığını söylüyorsun.
Evet.
Ben kendim Aleviyim. Nerede öyle bir şey? Göster bana.
Bakalım mı? Bakalım mı?
Ya bak, neye bakacaksın sen ya?
Bakalım mı? Buyurun resmi şeyi, yasasını gösterin buyurun.
Ya Aleviler kendi cemevlerini kendi ceplerinden
Bakalım maddeyi gösterelim.
Yasa olabilir ama yapılmıyor.
ödüyor. Senin
Yok.
Yapılıyor hanımefendi şu anda.
hocanın, senin caminin, senin cami hocanın, imamının maaşı benim vergimle ödeniyor.
Alevilerin kendisi söylüyor bunu benim röportaj yaptığım.
Ben hak etmiyorum, ben helal etmiyorum. Benim vergimle neden gidip de cami hocasının...
Benim kinim varsa eğer, bakın hayır siz itham ediyorsunuz ya.
Hayır hayır o değil. Bak baba,
Siz şunu yapıyorsunuz. Hayır hayır tamam, kimi itham ediyorsanız eğer, kabul ediyor musunuz?
Diyanet İşleri Başkanı da kaldırılması lazım.
Röportajı yavaştan bitirelim, dakikamız doldu.
Ya.
Kimi itham ediyorsanız eğer, kim için geçerliyse, kini olan kininde boğulsun mu?
Evet. Boğulsun, boğulsun.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ama şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Eğer gerçekten Müslümansanız kendi cemaatinizi, kendi caminizi, kendi şeyinizi kendi cebinizden karşılamanız lazım. Alevi'nin, Hristiyan'ın, diğerin vergileriyle bunun maaşı helal değil. Ben içki içiyorum, ben içkiye para veriyorum.
Bu ülkede yaşayan bütün vatandaşların vergileriyle bütün işletmeler açık olabilir.
O içkiye verdiğim paranın vergisinden cami hocası maaşı ödeniyor. Bu helal mi?
Biliyorum bunun yanlış olduğunu, dini boyutunda da haram olduğunu.
Yanlış. Onun üzerine durun.
Ya biz zaten onu zaman zaman dile getiriyoruz.
Onun üzerine bak, ne ararsan ara, kendinde ara. Orada, burada, şunda arama.
Siz neden kendinizde hiçbir şey aramıyorsunuz da bana elinizi şöyle sürekli yapıyorsunuz?
Amerika, biz de arıyoruz. Amerika kimseyi gelip birbirine kırdırmıyor.
Hayır, şu anda bana demiyor ama bana şu parmağınızla lütfen.
Şey var.
Lütfen. Hoş değil. Madem bizi düzeltmeye çalışıyorsunuz.
Amerika hiç kimseyi zorla gelip birbirine kırdırmıyor.
Barış devleti Amerika. Barış devleti.
Kırdıran
Dünyada en çok borcu olan ülkenin Amerika olduğunu ve bunun savaş politikalarıyla yürüttüğünü, bu borcun nedeni de buradan çıktığını zihniyetimizden.
ya şimdi o konuları geç. O konuları geç. Biz sorun bizim zihniyetimizde. Biz saygılı olursak kimse bizi birbirimize kırdıramaz.
Pekala. Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Yani dünyada şimdi şuraya geleceğim.
Niye alınganlık gösterdin? Doğru dedi. Bak ben Sünniyim. Alevi değilim ama niye alınganlık gösterdin?
Ne konuda?
O şimdi doğru diyor. Yani Alevi Sünnilere daha çok.
Alevilerin cemevlerini devlet karşılamadığını söylüyor.
He, doğru dedi.
Fakat devlet karşılıyor.
Doğru dedi.
Devlet karşılıyor, evet.
Öyle mi? Karşılıyor mu? Şimdi oldu.
Biz bunu söyledik.
He.
Pekala.
Alındı, alındı. Ben Sünniyim ama onların da hakkı var yani öyle ya.
Pekala. Tabii ki var. Bu ülkede Aleviler, bu ülkede Sünniler, bu ülkede Lazı, Çerkezi, biz hep birlikte bir milletiz.
Yani
Ama siz şusunuz, siz busunuz diye parmak gösterilmesi doğru değil.
onlar şey oluyor oğlum, onlar alıngan oluyor, onun için oldu.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, bitirmiyorum. Devam edeceğim. Hani konumuz neydi? Nereye geldi? Bu da bir arkadaş. Bu milletin içerisinde ben daha fazla devam etmeyeyim bu programda. Bu milletin içerisinde eğer yaşayıp da başka ülkelerin savunuculuğunu yapıyorsanız lütfen yapmayın. Tansiyonlarımızı en üst tavana kadar çıkartmayın. Araştırabilirsiniz. Dünyadaki en çok borcu olan ülke Amerika ve harcadığı paraların tamamı askeri alanda harcamalar. Yani Suudi Arabistan'dan sağladığı parayı, aldığı paraları Orta Doğu coğrafyasında, Libya'da, Kudüs'te, Filistin'de, Arakan'da, Myanmar'da, Suriye'de, Irak'ta, bütün İslam coğrafyasında kan dökmeler. Bizim insanlarımızı şehit etmeler. Suriyeliler kaçıyor. Bizim ülkemizde ne işi var kardeşim? Ne işi var? Niye kaçıyor o zaman? Amerika bu kadar barışçı. Niye? Esad'la birlikte kim çalışıyor? Rusya mı? Evet sevgili izleyenler. Programı bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.